Çocuklar merhaba. Ben Yenikent Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Öğretmeni Ceyhun Karapınar. Bu videomuzda size L G S Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi soruları ile ilgili bazı ipuçları vereceğim. Özellikle dikkat etmemiz gereken birinci ünitede evrensel yasalara dikkat etme, etmemiz gerekiyor. Evrensel yasalar <clears throat> üç tane. Bunlar fiziksel yasalar, toplumsal yasalar ve biyolojik yasalar. Bazen bu yasalara ilave yapılıyor, karıştırılıyor arkadaşlar. Bunlara karıştırmamaya dikkat edelim. Özellikle cüz'i irade ve külli irade konusuna dikkat edelim. Külli iradenin Allah'ın iradesi, cüz'i iradenin de insanın iradesi olma, olduğuna dikkat edelim arkadaşlar. Ünitelerin sonlarındaki peygamberlerin hayatını mutlaka okuyalım ve bunlara dikkat edelim. Birinci ünitenin sonundaki Ayetel Kürsi'nin içerisinde geçen e, terimlere ve Türkçe anlamına çok dikkat edelim. Özellikle e, bir Ayetel Kürsi'nin içerisinde geçen Allah'ımızın isimleri konusuna dikkat edelim. E, din kültürü dersi genelde Arapça kökenli yabancı e, kelimelerin ve kavramların olduğu bir derstir. Bu anlam, kelimelerin anlamlarını öğretmenimize sorarak, ders kitabımızdan okuyarak mutlaka öğrenelim. İkinci ünitemizde zekat e, ünitemizde, zekat ve sadaka ünitemizde daha çok karıştırılan konuların başında bireysel zekatın bireysel ve toplumsal faydaları olduğunu görüyoruz. Tabii ki faydaları var ama hangisinin bireysel, hangisinin toplumsal faydaları olduğunu karıştırmayalım. Bir de karıştırılan bir şey, zekatın kimlere verildiğini biliyoruz ama kimlere verilmediği konusunda bazen tereddütler geçirebiliyoruz. İslam'a göre bakmakla yükümlü olduğumuz kişiler, annemiz, babamız, dedemiz, çocuklarımız, torunlarımız, bunlara zekat verilmez. Çocuklar biliyorsunuz. Bir başka karıştırılan nokta ise beşinci ünitemiz, son ünitemiz Kur'an'ın, dinin, İslam'ın temel kaynakları konusu. Arkadaşlar burada e, karıştırmamamız gereken şey dinimizin temel kaynakları Kur'an, sonra da Peygamber Efendimizin sünnetleri olarak gelmektedir. Ee, İslam, Kur'an'ın temel konularına geldiğimizde Kur'an'ın içerisinde dört temel konunun bulunduğunu görüyoruz. Bunlardan birincisi itikat, ikincisi ahlak, üçüncüsü muamelat, dördüncüsü ise peygamber hayatı dediğimiz kıssalardır. Muamelat konusu bazen karıştırılır. <clears throat> Muamelat sosyal hayatta karşılaştığımız kurallar demektir. Mesela alım gibi, satım gibi, kiralamak gibi anlaşmalar, miraslar, boşanmalar, suçlar, cezalar gibi konular muamelat konularına girer arkadaşlar.
Ee, bu konulara dikkat edersek inşallah daha başarılı olacağımızı düşünüyorum. Ee, Allah yar ve yardımcınız olsun. Hepinize başarılar diliyorum.